Uluslararası prestije sahip vokal yarışması Silk Way Star'ın organizatörleri ve katılımcıları Kazakistan Cumhurbaşkanı adına verilen ödüllere layık görüldü. Ödüller Akorda'da Devlet Danışmanı tarafından takdim edildi. Projenin kazananı olan Moğolistanlı sanatçı Michelle Joseph, müzik sanatındaki üstün başarıları ve halklar arasındaki dostluğun güçlendirilmesine yaptığı katkılar nedeniyle ikinci dereceli dostluk ordeni ile onurlandırıldı. Projenin diğer katılımcılarına ve organizatörlerine Cumhurbaşkanı'nın teşekkür belgesi iletildi. Devlet Başkanı Yerlan Karin, Kazakistan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Televizyon ve Radyo Kompleksine ve Çin Medya Kurumu China Media Group'a teşekkürlerini ileterek yarışmanın bölge ülkeler arasındaki dostluk ilişkilerini pekiştirdiğini ve halklarımızın değerlerinin birliğini ortaya koyduğunu kaydetti. Silk Way Star Kazakistan'ın en tanınan ve ihraç edilen medya ürünlerinden biri haline gelmiştir. Projeyi kırk üç ülkede yüz kırk üç milyon aşkın kişi takip ettiği, internet üzerindeki toplam izlenme sayısı ise üç yüz milyon aştığı belirtiliyor.